Evet, bültenimize Los Santos Polis Departmanı'nın kamuoyunu aydınlatmak üzere yaptığı açıklamalarla devam ediyoruz.
Evet Mert, neler düşünüyorsun?
Olacak. Arkadaşımızın yaptığı haberi yalanlayan polis departmanı.
E, keman geldi herhalde aklına.
<laughs> Hayır, çok komik.
E, hadi bakalım.
Yalanlayan <laughs> dedik ya. Çok komik. Tamam.
Benim yazdığım metinde komik bir şey yok. Bayağı departmana geçiriyor beni orada.
Evet işte geçirdiğimiz için komiğime gitti.
E tabi bir zahmet hak ediyorlar. Ters kelepçe alınacağız yakında.
Güldürme dur, zaten gülesim var.
Ay kız güldürme.
Tamam. <laughs>
Yani konuşmayayım mı? Ne, ne demek istiyorsun?
Konuşma, sus sus.
Tamam.
Evet, bir diğer önemli konumuz ise vize. <laughs>
Arkadaşlar konuşmuyorum da yani bak bana sus da dedi, bunlara şahitsiniz, hatta kameralarımız kayıtta, bunların hepsini de alıp izleyecek.
Ay Allah'ım. <laughs> Ya polisler.
Bana sus diye böyle bir şey alabilirim ya.
Polis.